Arkadaşlar ben Furkan. Yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Merhaba.
Ee, evet arkadaşlar, Yasin'in hesabında ee, Brawl Pass açacağız. yüz doksan yedi elmas. Ee, ne düşünüyorsun kanka?
İnşallah bir karakter çıkar.
Ee, arkadaşlar yüz altmış dokuz elması açacağız.
As iyi mi?
Ha?
As iyi mi?
Benim Brawl Pass'im yok ki, nereden de bileyim. Aga be, yakıyoruz arkadaşlar benim için.
Oğlum kötüyse
Bir, dene istersen şurada. Şu deneme varsa bir dene istersen.
deneyelim bakalım. Hiç şamadan
Bak yıldız gücü falan oldu. Şu öfke dolduğunda çok hızlı oluyor. Dolsun mesela.
yani iyi.
Heh, heh. Bekle. Heh, bak doldu mesela, ha, çok hızlı koşuyor bak.
kırk yılda bir oynuyoruz.
Bak bak. En hızlı koşan bu galiba. Neyse. Arkadaşlar. Kanka düşünsene. Bu videoyu fail yapıp bir tane kostüm alıyorum.
Hadi Furkan hadi. <laughs> Boş ver. Yapmadığın olmadı yani.
Kanka bence almayalım.
Hadi etkinle işte on üç
Arkadaşlar e, bu videoya kaç like gelsin?
fark etmez. otuz dakika gelsin.
Tamam, otuz like bekliyoruz. beş saniye. bir, iki, üç, beş.
Oo.
Al, istiyor musun?
Bas.
Evet. Hayatımda ilk defa. Yok, ikinci kez.
üç dört oldu.
Neyse şimdi bir foto. yirmi sekiz elmas. Evet arkadaşlar, şimdi açmaya başlayacağız. bir mega sen, bir mega ben, öyle düşün.
Tamam. Kostüm ne?
Shelly Prens. Aa, <laughs> Shelly Prens de ya. Prens Shelly.
Prenses. Şimdi ilk kostümü.
Evet. E, sen, sendeki ilk kostüm değil mi? Tamam.
Şeylerin. Geç onu.
E, şunları sonra atlayalım.
Hı hı.
Bismillah. altı yazarsa geliyor değil mi?
Aynen, bence şurayı kapatalım da görmeyelim.
Bismillah. Ah, gördük beş.
Çıkmadı.
Tamam, sende sıra. Var da büyük kutu hakkını kullandın. Tamam, bende sıra. Ee, büyük kutu.
Hı.
Hadi be.
Çıkmadı.
Arkadaşlar Crow çıktı. Bu arada önceden söyleyelim diye şanslısınız falan dersiniz. beş. <laughs> Ee,
Bundan sonra da az geliyor. Yok.
büyük kutu bismillah.
Hadi. Yok be.
Ah be. Kaç? O seksen bir.
Yarabbi şükür. Hadi.
<laughs> Yarabbim şükür. Hadi arkadaşlar. Ve az, azı sonra mı alalım?
Az. Az sonra alalım sen şu bir kutuya. İstersen ya şuna ya şuna bas.
Hadi biz, düşünsene az çıkıyor şu büyük kutuda.
Allah korusun alalım.
<laughs>
Oo.
Evet. Kanka bu bir de Max düşmanı galiba, baksana.
Galiba.
Evet şimdi ağır siklet bu arada arkadaşlar. Hemen geçelim. O A.
Sen şimdi ikisini de açsan.
Bismillah hangisi? Evet.
İkisini de aç. Oğlum öyle baga girmesin sen.
Bismillah. Altı.
Uy!
Hadi bismillah.
Oğlum ne gelecek lan? İnşallah o gizemli karakter var ya, böyle kart atıyor paracı mı ne?
Aha. Ya iyi, dua et, aksesuar çıkmasın ya da yıldız.
Aksesuar hiçbir şey yok çıkacak.
Yıldız gücü.
Hiçbir şey yok.
Hadi bismillah. Bastım.
Spike.
Squeak. Squeak.
Spike değil mi?
Squeak. <laughs> Gizemli çıkardık arkadaşlar.
Oo.
Bu da şerefine bir yorumlara Squeak yazı.
Güzel.
Tamam. Ee, şu büyük kutuyu da sen aç.
Şundan da bir şey çıkarmalı.
Öyle şey çıkmayacak ama neyse. Neyse. Neyse kaldı arka. Ne, ne kaldı? Hiçbir şey. Tamam şunları yavaş yavaş verelim. Squeak'i mi fullleyelim? Ya da bunlarla.
Bence ası. Az.
As mı? He as. Squeak mi as mı?
Az.
As. Askılığa basıyor kanka.
Hı?
Askılığa basıyor nasıl?
<laughs> Anlamadım ne.
Kanka ismi Asya.
Hı.
Askılığa basıyorsun Aslı. Boş ver.
Boş ver, düşünmeyelim biz.
Ee, hızlıca alalım şunları. Bu arada arkadaşlar Yasin'e teşekkürler. Video konuk oldu. Eyvah. Yanlışlıkla veriyordum.
Ama bundan sonrasını Squeak'e verelim bence.
Sence kaç level olacak? Sence kaç? Ya bence fullleyelim bence.
Full açmıyorum belki onun...
Rozet paketi de açalım mı?
Hayır açmıyorum açmıyorum. Ay aç açalım da. altı seviye yukarısı yapmayalım şeyi. altı seviye mi oluyordu?
Aa Frank şu alkışlama çıktı. Ya kanka zaten <laughs> dur şunu fark ettim. Hani sen para atıyor dedin ya. O para zaten o sende varmış bak.
Hayır bu değil bu. Bu Tara, onun ismini mi bilmeyeceğim?
He. Grif. Dikkat dikkat. Hadi dikkat kapalı var ya bir tane şurada. Bu bende var.
Oğlum o süper lan.
Şu işte.
Hı hı.
Hadi hadi. Eee, ha bak. on beş savaş kazağı bin. İki tane geliyor. O da kazanırsak bir ve iki geliyor. Tamam. Kanka bu sezon bitmeden şu ninja e, S'ini de alırsın. İnşallah.
İnşallah.
Aa on altı yazıyor.